Herkese merhabalar. Eğlenceye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hadi. Bekliyoruz seni.
Korkuyorum.
Yaparsın.
<laughs>
Oraya çarpmaman gerekiyor. Ben onu bir şekilde durduracağım ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Biliyorum.
Sen bir dur bir.
Sen mi durduracaksın onu?
Aha dur. Ben şeyi buldum. Önce şunu bir vurayım da.
Ya uf. Ben burada presleniyorum.
O biraz sayılmaz. Ya bunu vurdum da duruyor mu acaba? Dur bir.
Durmaya çalışıyorum ben şu an.
Evet dur, onu anlamaya çalışıyorum ben de şu anda. Aa dur, anladım. Ben buraya da çivi atabiliyormuşum. Ben bunu durduracağım. Bak burada ortak geçeceğiz. Atla sen şimdi, ilerlemeyecek o. O havaya kalktığında ben onu açacağım. Dur, onu zamanlamasını ayarlamamız lazım. Ama seni direkt...
Şu taraftakini de durdursana. Ha,
Evet durdurdum. Dur sen diyene kadar aklıma o geldi. Geç. Dur sakin ol, ben onu da durdururum bir daha. Ben onu orada da durdururum. Atla, atla sen.
ne, ha şeyi değil mi?
Evet o geçtikten sonra durdururum ben onu. Tamam sakin ol, acele etme.
Ben sevdim bu işi. Ben bu işi sevdim.
Ya hadi, bir önceki bölümde en zoru ben yapıyorum diyordun da.
Aa,
Sorun yok, sorun yok, hadi başaracaksın.
böyle olacaksa her zaman böyle olsun. <laughs>
Bak hala bazı şeyler benim kontrolümde. Dikkatini çekmek isterim. Bak iki kere zıpla, atılmayı unutma şimdi.
Tamam. Başıma bir şey gelecek mi?
Ah yok. Oradaki şeye vur, beni fırlatacaksın ama bekle.
Hii.
Ne yaptın?
Ne yaptığımı gördün mü? Ay neyse ki başa dönmüyormuş.
Gidip şarkıların içine atlamadığını varsayıyorum. Umuyorum. Görmedim o anda.
Ay, hayır, şarkıdan boşluk varmış orada görmedim.
Kendi kenarım. At, zıplat.
Bunda bir şey var mı?
Zıplat beni vuracaksın. Nasıl? Aa benim değil mi? Sen kendini zıplatıyormuşsun zannediyorum.
<laughs> Ben kendime iyiymiş.
Tamam atla o zaman.
Ben tekrar yukarı gideceğim ya. Uf.
Evet yukarı gideceksin, şuradaki şeye tutunacaksın. Bir kere vurma yeterli.
Tamam anladım dur. Tamam. Bekleyeceğim.
Neyi beklediğini sorabilir miyim?
Ya uf, tutunamıyorum.
Yaparsın.
Bu iki boyutlu beni öldürecek ya.
Çok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ama sakin ol. Atlamalısınız. Gerek yok bir yerlere.
Elimde çekiç taşıyorum. Sence sakin olabilir miyim?
Çok oyalanıyorsun. Bu arada mouse'a tıkla sürekli, o tutar.
Hmm. Tutu yapıyorum zaten.
Allah'ım korktum ben şu an.
<laughs> Ne al işte.
O acele etme, acele etme. Gerekiyorsa bir tur bekle. Hemen atlamak zorunda değilsin.
Bir tur geri gitsin ileri gelsin. Önemli değil. Acele etme.
Hayır, torun çekicini bana vermişler. Geri çağırma olayını çiviye vermişler. Çok saçma.
Evet, burayı birazcık kombinlemişler.
<laughs>
Bak acele etme. Sakin. Acele etme. Bak.
Ay gibi.
Orada geriye sallanırken atlıyorsun. Geriye sallanırken atladığın için geriye doğru atlıyor. Bekle. İleriye sallanırken atlaman lazım senin. Sarkaçtan bahsetmiyorum bu arada. Senden bahsediyorum.
Bekleyeceğim.
Bekle, acele etme, sakin ol. Atla şimdi. Tamam. Bak. Hiç acele etme. İleri doğru salladığın zaman atla. Atla. Tamam. Çok iyi bak, başardın. Karşıya sola geçeceksin. Şuraya.
Daha nereye gideceğim acaba?
Oo, biz ayvayı yedik.
Ya
Biz gerçekten ayvayı yedik.
bütün zorlu görevler bana derken bundan bahsediyorum sana.
Evet, hakkım var, bir şey diyemem. Ya aslında kolay da işte. Geldiğinde atla. Tamam, bekle şimdi yukarı çıkmayı. Ben onu da bir ayarlamam lazım sana göre. Atla hemen. Atlama, dur.
Anlayamadım.
Seninle aynı hizada olması lazım. İyi mi böyle?
Bilmiyorum ki.
Aynı anda gelmeniz lazım oraya. Atla. Tut. Orada ne oldu? Niye öyle oldu?
Bilmiyorum ki.
Tamam, önemli değil, atlarsın. Burası kolay aslında. Atla. Tut.
Orada niye öyle oluyor?
Ha, aşağıdakilere mi değiyorsun acaba? Şöyle biraz daha ortaya atmayı deneyeyim, dur.
O ara değil mi?
Aşağıdaki o şeylere çarpıyor alttaki ayakların herhalde anladığım kadarıyla.
Bir şeye kalır.
Dur biraz daha benim onu sola atmam lazım. Sanırım böyle olması lazım. Tamam. Değmemen lazım. Orayı sen atlayacaksın artık. Atla. Zıpla gerekiyorsa. Kesinlikle. Ben başaracağını söylemiştim. Biraz uğraştık ama olsun, değdi. Niye böyle bir şey yaptın?
Ne yaptım? <laughs> Çok özür dilerim.
<laughs> Hiç beklemiyordum bu arada.
Sliding saw blades? Really?
Al.
Heads up, Cody.
O üçüncü çiviyi ver.
Yeni bir şey verdim.
Evet ama
That makes three.
Ben verdim sana.
biliyorum. Teşekkür ederim de.
<laughs>
Allah Allah. Yok vazgeçtim. Koş.
Gonna need a boost.
Dur dur, ben sana durduracağım, dur.
Öyle desene ya. Ben niye cebelleşiyorum burada? Bir daha burada. Hayır. Sen durdurmayacaksın.
Easy on me!
Bak tam üstünden geçerken ekranını bir şeye doğru mu çevirsen acaba? Testerelere doğru mu çevirsen? Onlar tam üstündeyken vursana bir kıracaksın sanırım sen onları. Tamam. Tam gel.
Tutturamadım, dur.
Yo öyle de değil. Bir daha bir tane. Öyle bir şey değil. Beni zıplatacaksın desem. Yok alakası yok. Ben oraya bunlarla beraber koşacağım. Ben geldiğimde zıplatacaksın. Zıplat.
Look at him fly!
Başardık da. Ben nereden gideceğim? Oho.
Yine mi ya?
Oh, great.
Yine mi ya?
Yok kolay burası kolay.
Uf.
Another trust exercise.
Dur dur. Ama bir sakin ol.
What? You think I'm gonna miss?
I hope not.
Öyle bir şey. Öyle değil değil. Hadi. Devam et.
Dur sakin ol bir dakika.
Sen oraya bir zıpla önce. İlk parkura gel.
Bir dakika bekler misin?
Dur şimdi bak şöyle bir sorunumuz var. Sen buraya atlayacaksın. Sen buraya atladıktan sonra ben bunu bu şekilde açacağım. Sen zıplaya zıplaya böyle yukarı çıkacaksın. Sen buraya geldikten sonra ben bu çiviyi çekeceğim. Bu çiviyi çektikten sonra burayı açmış olacağım zaten. Sen buranın üzerine atlayacaksın. Anladın mı?
Bütün zorlu parkurlar bana geliyor ya. Bu ne ya?
Ama ben nereden bilebilirim ki? Ayrıca ben yapsaydım çok kolay olurdu.
Bu eyle...
O zaman da eğlencesi kalırdı.
Hadi bakalım.
Karşıya atla. Ben o arada hemen şurayı açacağım. Atla sen. Oraya zıpla karşıya. Zıpla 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 zıpla. Sürekli yukarı doğru zıpla. Bekle zıplaya dur. Bekle açacağım ben sana. Bir daha zıpla, bir daha yukarı zıpla, bir daha yukarı zıpla.
Çabuk ol.
Bir daha karşıya. Atla. İki kere. Ay çok kolay oldu. Bekle şimdi acele etme. Bekle ben sana bir yandan yol yapacağım. Şimdi karşıya zıplayıp karşıdan yukarı zıplayacaksın. Anladın mı?
Anlamadım. He, anladım tamam.
Düz yer var ya bak solunda düz yer var ya. Düz yere zıpla.
Peki, anladım.
Düşme sakın. Tamam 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 oldu oldu. Bir daha bir daha bir daha. Tutması lazım oraya tutmuyor mu? Tamam çok iyi çok güzelsin.
Tutuyor tutuyor.
Acele etme, acele etme. Sakin sakin. Parkurdan parkura. Yukarıya zıpla. Çok mükemmelsin. Karşıya. Shift, shift. Oy, korktum bir an.
You know, you two have pretty good teamwork.
I don't know about that.
Ben eminim bu arada. Çok mükemmel ilerledin.
<laughs>
Gerçekten çok mükemmeldi ve tekte yaptın. O kadar ağladığına değmez.
Gelişme var. Nereye gidiyorum?
Muhtemelen şunları kıracaksın.
Evet, onları sen kıramıyorsun.
Evet. Öyle bir durum var.
Kurtarayım mı seni?
Yani mümkünse. Sen de istiyorsan tabii.
Sure.
Ama sen görürsün. Bir daha ben seni çivilerle neler yapacağım. Yol açacak mısın bizim için?
Aa, açayım.
Kafama değil ama mümkünse.
Kaçtı ya.
Şu space yerine artık mouse'a mı tıklasan?
Zıplayıp vurmak daha çok hoşuma gidiyor.
There's the toolbox. Both of you, come on, help me break it open.
Ha pardon. Ya çekiç konuşuyormuş. Ben de diyorum ki kim konuşuyor ya?
Çekiç mi konuşuyormuş? Ben sen konuşuyorsun zannettim.
Evet. Ben de <laughs> sen de zannettim başta çekişmiş.
<laughs>
Ne oluyor şu an? Ya düşmesek olmuyor. Aha yeni boss'umuz bu.
Get up, hurry!
Hadi.
Savaşmadan halledebilir miyiz?
Eyvah eyvah.
Lütfen rica etsem.
Let's get the grimy toolbox.
Aynen öyle.
Hang in there, tool buddies! We're coming to save you!
Ağzına tükürürüm senin bak. Şerefsiz. E'ye bas, E'ye bas.
Oo.
Hızlı E'ye bas.
Toolbox, stop playing hard to catch!
Ben ne yapabiliyorum ki? Oho, ben böyle böyle bir ben çok ölüyorum.
Bir şey olmaz. Daha ne yapacağımızı ben de anlayamadım ki.
You'll never get away with this, you...
Ha aşağısı varmış bunun ya. Biz niye burada dönüp duruyoruz? Gel gel.
Ne bileyim, kaçacağız falan zannediyorum.
Ben de öyle zannediyordum da değilmiş.
Ya bu ne ya? Ben kaç kere öldüm?
Saymadım ki. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Beni tek başıma bırakma.
Ben nereye gidiyorum bilmiyorum ki. Hayır.
Atma lan. Oo ben de düştüm. Ölme. Ben düştüm.
Ben senden önce ölmüştüm ama zaten.
Görmedim ki ya orada. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, oo.
Gel gel gel, hızlı yanıma gel, hızlı yanıma gel.
Toolbox, stop playing hard to catch!
Oha tek attım. Kafama atıyor. Çabuk in sen de.
You'll never get away with this, toolbox!
Ama çok şu an yanıma gelmen lazım bu arada. Burayı sen açarsın sadece.
Gelemiyorum. Öldüm.
Diyorum. Acele etme. Sana büyük ihtimal sana fırlatmaz diye düşünüyorum. Ha ben sakın ölme.
Hadi yanıma gel hızlıca.
Acele etmesem de fark etmiyor ki. Bana da atıyor sürekli çivi.
Biliyorum. Bekle bak. O indiğinde atla, hemen atla işte. Sana bakacağım diye ben yakalandım.
Ay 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 çivi geliyor.
Atla oradan yanıma. Oraya geldiğinde bir daha zaten şey yapmıyorsun. Buradan vur şuna, vur şuna. Mouse'la. Mouse'la. Vur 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 vur.
Hayır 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 hayır.
Sürekli vur.
Vurdum.
Sürekli vur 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 vur. Devam et. Bırakma. Bırakma.
Bırakmayayım mı? Ama öldüm.
Tamam ha. Ha, o parkur yavaş yavaş iniyor oradan aşağıya bu arada. Hemen önemli değil. Vur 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 vur, kaldır bir daha hızlıca. Aha.
Aa.
<laughs> Ben buraya geldiydim. Ben buraya gelince bizim çok iyi oldu bu arada.
<laughs> Yemin ediyorum çok iyi oldu gerçekten. O ne?
Ya çiviye öldüm, sakın ölme. Burayı çok zor bu arada ha, bakma. Buradan atlaya atlaya gideceğiz işte.
Ne yapacağız? Sen bir geç bakayım da ben göreyim. Oo, bir de çivi var.
Bunlardan kaçarak yukarı çıkacaksın işte.
Çok kolaymış gibi anlatıyorsun.
Çünkü anlatması kolay. Ona bir şey diyemeyeceğim.
Oha. Bir de
Ben de aynı şeyi yaşadım çünkü. Burada yine sana ihtiyacım var. Neyse iyi tarafından bakalım, en başa atmadı. İkinciyi zıplama, ikinciyi zıplama. Aa, ben aşağı düşmüşüm sana bakacağım diye.
çok güzel.
<laughs> Tamam bir şey olmaz. Geçeriz zaten, seni bekleyecek. Önüne sen git ya. Bak, tutturmuş arkadaşlarına ya. Bak orada bir kere zıpla. İkinci...
Ölme sakın ölme.
Ölmüyorum. İkinciyi zıpladığın zaman yere inip yetişemiyorsun. Bir kere zıplayarak geçmeye çalış.
Evet.
Geç hadi geç.
Bir de buraya da atıyor.
İkinciyi zıplama.
Ya.
Tamam, sakin. Sorun yok.
O neydi?
O şey çarptı yerdeki. Hadi.
Öldüm ne hadi.
Geç artık. Anlamındaydı o.
Ne alet çantasıymış ya.
Vallahi ya. Zamanında paslan
Ağzıma çivi yedim bu arada.
zaman
<laughs> Zamanında evet.
alet çanta zamanında ilgilenseydi şu alet çantalarıyla hiçbir şey olmayacaktı.
Hep senin suçun.
Neyse.
İlgilenmedin onlarla.
Tüh, kendi kendime eli verdim.
O biraz öyle oldu. Oha. Havadayken vurdu.
Demek ki senin bir üstünde varmış profesyoneller.
Ne?
Demek ki senin bir profesyonelin de varmış diyorum. Havadayken vurmuş ya.
Varmış. Havada yakaladı beni.
Allah.
Hadi.
Aa, geçtim.
Şuraya vur, şuraya vur, şuraya vur, şuraya vur, hızlıca vur. Bekle. Ne oluyormuş bir görelim. Bir vur, o karşıdaki mi çıkacak? Tamam bekle ben. Ha dur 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 dur, anladım anladım anladım. Hızlı kalk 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 hızlıca. Vur oraya, vur oraya, vur oraya, vur oraya, vur. Çabuk ol. Vur.
Ya basıyorum. Niye vurmuyorsun?
Ölme. Bekle bekle bekle. Tamam gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Aa, ölme dur, gelme bekle. Ölme yeter. Geliyorum. İnşallah aşağıdan başlarım. İnşallah aşağıdan başlarım. Tamam başladım. Gel yanıma.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Tamam. Tamam öldün orada artık zorlama. Burada camları kıracağız. Yine senin benim yanıma gelmen lazım.
Hayır. Şimdi.
Gel gel. Yo o anda senin atacağın yerde çivi vardı. Ben onu söyledim aslında. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Ya yine var ya.
Tamam önemli değil, bekle. E'ye bas.
Nereye karşıya mı geliyorum?
Evet yanıma gel. Tamam kaç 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 kaç.
Evet.
Ölme.
Kaçtım.
Kır camları, kır camları, kır hızlıca. Abi, o kadar yapmana gerek yok. Bir kere vurman yeterli.
Sinir oldum. <laughs>
Farkındayım. Bak seni çok pis döveceğim ha. Vur oraya.
Ay düşüyordum.
Sen vur.
Düşüyordum diyorum. Duymuyor musun beni?
Orada gitme çivi. Duyduğum çivilerin önüne gitme. O anlamda.
Ölme sakın, ölme sakın.
Yok yok. Yanıma sen nasıl?
Ne yapacağım?
Aa dur. Önce sen dur dur, yan yana olmamız lazım. Bekle bekle bekle. Geldim. Şimdi gördüm, bekle. Bekle burada, bekle burada. Vur, kaldır kaldır. Hemen hızlıca vur.
Ha, çivi çivi kaç.
Ama hızlıca vur şu sarı şeye lütfen. Tamam. Bırak bırak bırak.
Do I look like a nail to you?
Bana da vurmasa mıydın arada?
<laughs> <laughs> Vurdum mu farkında değilim.
<laughs> Evet, o kadar hırslanmış gibi çaktın yere.
Ha, yine başlıyorum.
Bir insan olalım ama ben sana soracağım alet kutusu.
Aha.
Alet.
Hah, bir de kol ekledik. Haydi.
Bunu şu yandaki kilitleri kıracağız ama nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Aa dur. Baştan yavaşladık. Kilitlerin ikisinin de canını çok azaltman... Aa, keşke çivime kafa atmasaydım. Çivime kafa attın, sokamadım deliğe. Sana çarptım.
Geliyor.
Atla.
Ya. Uf.
Ama bak çivime doğru koşma. Hızlı ol. Kilidi kırma. İkisinin de canını çok azalt. Biraz ona vur, biraz ona vur, biraz ona vur, biraz ona vur. Tamam.
İkisini de kırdım ya. Birini kırdım yine.
Olsun olsun, birinin canını bayağı azalt. Aslında ikisini de bunu kırmanın bir yolu var mı acaba? Bir dahakine yani hemen iki tıkla kırarsın diye dedim de. Burayı nasıl geçeceğiz ama?
Bir daha nasıl bilmiyorum. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Matkabı durdurmanın bir yolu var mı acaba?
Senin de bir şeyler çıkıyor ama bende çıkmıyor. Bilmiyorum. Ay ölme sakın.
Bende de çıkmıyor ki. Bu bize çok büyük. Oha.
Öldüm. Hem çividen kaçacağız hem şeyden mi?
Ha, ben de öldüm ama sen doğdun. Ölme. Bu duracak arada bir.
Nasıl ölmeyeyim?
Tekrar aynı şey başlıyor.
Yine mi aynısı geliyor?
Geliyor, hazırlan. Ya şu çivi işini çok bozuyor ya. Çok abartmışlar onu biraz.
Bence de ya.
Hadi. Yaptın. Atladın. Kır o kilidi.
Oh be. Hala benimle derdi ya.
Çekiç benim kafama düşer ya, bende bu şans varken. Bu acıtmış oldu.
Ya ben çekicime yeni alışmıştım daha.
Ama bak.
Hadi canım ya.
Daha hala bitmedi yani.
Diğer kolunu da mı kıracağız?
Ben ne yapacağını bir anlasam.
Ve ezecek ne yapacak?
Bence de bir konuşabiliriz aslında.
Negotiating, Cody.
Ezecek ezecek.
Yanımda durma, yanımda durma diye.
Ha, beni takip ediyor zaten.
Atla üstüne.
Aa, hayır şuna vuracağım.
Vur. Vur, hızlı vur.
Ya vursana vursana. Ne oldu?
Ben demiştim bu şişelerin işe yarayacağını ben biliyordum. Aynı bölüm tekrarlandığında o şeyin canı var.
Öyle
O şeyin canı... Benim patlattığım şişeler var ya.
ne? Ha.
O şişeler bunun tepesine düştü bir tanesi.
İnanmıyorum. Kesti beni.
Tamam tamam. Çabuk ol ama. Hızlıca gel yanıma çünkü aynı şeyi bir daha yapacağız. Tahtayı parçalıyor bir de.
Evet. İnanmıyorum ya.
Ama artık yetmez mi sence de? Lan kaçacak yer mi kaldı?
Ölme sakın.
Daha çok kaçacak yerim varmış gibi.
Ha.
Ölme dur. Aa, dur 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 hemen vur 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 vur. Ya.
Oldu.
Tamam tamam, geldim geldim. Tamam, küreye koyuyor. Hızlı gel.
Hey, get me back up there!
Hadi son bu vur. Son bu vur lütfen.
<laughs>
Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim.
Ay, bu nedir ya?
Hey, look at them!
Sevinmeyin, hepsi yüzünden oldu. İçeriden destek verseniz azıcık.
I'm ready. I'm so ready for this.
Hiç.
Ooh, it tickles. It tickles.
Senin gıdıklarına ona başlarım. Sen karıştırdın ortalığı arkadaşlarım diye tutturdu.
<laughs> Oy, çok yoruldum ya.
Feel new.
Öf, bir de bana sor.
Look at me.
Yepyeni hissediyormuş.
I'm whole. I'm whole new.
Bizi öldürdü burada.
You saved us from that rotten toolbox.
Biz paslandık o yenisi çıktı.
<laughs>
Thank you, May. You are a true hero.
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me? Huh? I was part of this too. Where's my hero love? Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course. Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Oh, what?
Yine mi mancınık?
Wow.
O ne ya?
Huh.
Zıplatacak.
Step on board.
Really?
Okay, you sure? Come on, it's safe. Oh, this doesn't feel
Okay. Ooh.
Kimseye güvenmiyorum ben artık.
safe. I'm not sure. Just relax.
Okay.
Kimseye ben de dahilim sanırım.
Don't worry, he's very precise.
Gibi
Hı?
Sebastian, sling it.
hissettim ama.
İlk çiviyi çeken sendin. Fırsatın varken biraz daha çaksaydın keşke.
Hayır, önce sen kafama çaktın.
Rose, wait!
Hayır, sen önce çiviyi çektiğin için ben senin kafana çaktım.
Öyle mi olmuştu? Olabilir.
Evet.
Bir de kapı kapatıyor hakim. Hakim her neyse.
Rose!
Kafana yumruk atacağım.
Oh, you stupid book!
Oh, you've locked us in, you idiot!
Now we're stuck in here. Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Ya bir de felsefe yapıyor.
Okay, FYI, there is only one door in this shed.
And one window.
Good thinking, May!
Bir de şimdi pencereye mi tırmanacağız?
Woo! Let's go to the window. Woo!
Bir de gidelim diyor.
Book is out of his mind, okay?
Kapıyı niye kapatıyorsun en başta?
Evet. Bugün de bu kadar yeterli bence.
Bence de.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman.
Herkese de. Aynen öyle. Görüşmek üzere. Görüşürüz.